İyi Hüseyin abi, görüşürüz de. Oldu, sağ ol.
Ben öğlen abdestini aldım evde. Ha, benim oğlan var. Bu aradı dedi böyle böyle ben öğrenirim dedim. Hatta kardeş kardeşi vurdu diye anlamıştı. Ben öğrendim. Yok dedi ya bu Cemal'ın Hüseyin diyor. Hüseyin dedi.
Evet.
Mehmet'in şeyi vurdu dedi bu abicim dayımın oğlu. Vurmuş dedi. Ben de fındıktaydım. Koşa koşa geldim. Bizim onlar yıkılıyordu. Bana öyle dedi. Ben bir daha atladım geldim arabayla buraya. Abdest aldım. Namazımı burada kıldım hemen aldım. İkisi bacanak o ölenin gücüyle bu vuran bacanak. Bunlar mahkemede oldu. Adam beraat etti. Mahkemede şeyini de çekti.
Evet, doğru. Sağ bacak.
Çok yanlış.
Altındaki.